Selam, herkese yeniden merhaba. Ee, bugün önüm kalabalık, çiçeklerim, böceklerim, bir sürü süsüm var. E, sürekli üretiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. E, bunlardan kendimize farklı çalışmalar da hazırlıyoruz. Arkadaki ses için üzgünüm. E, bulunduğum e, ofisin hemen ön tarafında bir e, akarsu, dere gibi bir şey var. Sanırım onda bir tıkanıklık yaşandı. Orayı temizliyorlar. O yüzden arka fonumuz bugün biraz e, sesli olacak. Şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün şahane bir şapka yapacağız. Bakın sabahtan beri oturdum. Kafama bazılarını biliyordum. Bazılarını kafama göre çıkardım. Bu da kurabiyeli beti çiçeği olsun. Bunu kendi ismimi koydum. Uyduruktan bir şeyler yapmayı seviyorum ve zaman uyduruktan demeyeyim de daha doğrusu zamanla insan bir şeyler yapa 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 gelişiyor. Hani bir şeyleri ortaya çıkarabiliyoruz. Artık hani kendi projelerimizi, tasarımlarımızı üretir hale geliyoruz. Sürekli örgü örmekten. Bugün bir tane şapka yapacağız dedim. Bu şapka bize geçen yaz mıydı? Önceki yazdı. Ee, İstanbul'da biliyorsunuz su festivali oluyor. Dragon Festival deniyor galiba bir de buna. Çok güzel oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Şirketlerin katıldığı. Umarım bu talihsiz zor günleri ülkece çok kolay bir şekilde atlatırız, kurtuluruz ve artık rahatımıza bakarız diye dileklerde bulunup lafı daha fazla uzatmayıp şöyle hemen bir silikonumu takayım önce. Silikonumu takmamışım. İşte bu Dragon Festivali'nde Erenlere, yani eşime e, firmalardan tabii tanıtım olsun diye bu şekilde şapkalar verilmiş, dağıtılmış. Tertemiz, mis gibi hobi odamda duruyordu. Ben bunu bugün bu örmüş olduğum çiçeklerle süsleyeceğim. Yani bu çiçeklerle bunun üzerine her şeyi koyacağım. Aslında böyle boncuk düğme tarzı bir şeyler de koymayı düşünüyordum ki işte hem ofiste hem evde, evde de tamam bir ofisim var ama dışarıda da bir ofis var. Mecburen sürekli eşya getirip götürmek zorunda kalıyorum. Onları evde bırakmışım. O yüzden şimdi sadece örgü ipleriyle yapmış olduğum bu güzel çiçekleri şapkamıza takacağız. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın şöyle yakından göstereyim yaptığım çiçekleri, neler yaptığımı. Bunu bu şekilde hazırladım. Bir tane böyle bir yarım motif yine hazırladım. Beğendiğiniz bir şey olursa bana hemen yorum atın. Ben size e, tariflerini, anlatımları konusunda yardımcı olurum. Bu da benim şemsiyem gibi bir şeyim oldu. Şöyle hafif kıvırdınız mı? Ha, şemsiye görüntüsü veriyor.
E ne var burada? Afrika çiçeğine benzeyen yine bir örgü çiçeğim var. Sonra yine bu şekilde papatyalarım var. Ve en sevdiğim modellerden bu iki kat çiçek motifim var. Şöyle üç yapraklı yoncaya benzeyen bir motif daha yaptım. Sonra böyle bir çiçek, yani yaptım da yaptım kısacası. Bu da yine bu şekilde aslında yıldız şeklinde bir ürün. Ee, bunun ortasını süslememişim ama bunun ortasında bir şeyler yapılabilir falan filan. Bu da yine bu şekilde geniş yapraklı bir çiçek haline getirdik. Böyle sıktıralım. Şimdi bunları bir güzel şapkamın etrafına dizeceğim ama şapkam da böyle değişik alengirli bir şeyler daha olsun istiyorum aslında ben. Ay yine çok ses geliyor. Yani acaba diyorum şöyle iplerden biraz püskül tarzı bir şeyler mi sarkıtsak? Hı? Şöyle sarıp diye düşünmüyor değilim hani. Şerit görüntüsünü versin istiyorum. Bu şekilde. Yok, sarmayacağım. Vazgeçtim. İleride de değişiklik yaparsam gösteririm. Şunun şurasında sadece biraz leke olmuş ama onun dışında bir şey yok. Şimdi iğnelerimi alayım. Şöyle kaba taslak. Şurada Isuzu yazıyor. Bu aslında reklama <laughs> giriyor dermişim. Araba gönderin bana falan. Neyse. Motiflerimi kafama göre gelişi güzel bu şekilde yerleştireceğim. Ya da bir saniye. Şunu önce yerleştireyim. Ama biraz da gözükmesini istiyorum. Böyle öne arkaya bir güzel yerleştireceğim. Şimdi biraz bu kısımlar hızlandırılmış olabilir arkadaşlar.
Evet, ben elimdeki imkanlarla bu şapkayı kendime yazlık güzel bir hale getirdim. Siz de elinizdeki şapkaları böyle e, ay ne yapsam nasıl değerlendirsem diye düşündüğünüz şapkaları, boncuğunuz yoksa düğme, düğmeniz yoksa yün ipler, yani o da yoksa çocukların pomponları vesaire ya da o da yoksa alın mercimekleri boyayın, onları böyle etrafını üzerine işleyin. Daha ne diyeyim? Hatta o mercimekleri boyadıktan sonra e, şeffaf e, ojeler var ya, şeffaf oje geçin, parlatın. Yeter ki yapmak isteyin arkadaşlar. Bence benim şapkam şahane oldu. Özellikle şu iki motifim çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şu iki motifimin. Bunlardan hemen yine birkaç tane daha yapacağım. Kenara koyacağım. İlerleyen dönemdeki projelerim için kullanacağım. Bakın böyle bir Isuzu yazan şapkanın yanını bu şekilde bunlarla doldurdum. Ve ben bunu yazın takıp sahillerde <laughs> fink atmayı düşünüyorum. Neyse, e, uzun lafın kısası, bana zaman ayırdığınız için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bunu böyle hala bir süsleyesim var. Böyle şuraları buraları bir doldurasım var. Böyle böyle doldursam mı diyorum hala. Ama şeyini çıkarmayayım artık. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.